Kim geliyor?
Taner amca.
Çıktı mı?
Aşı yaptırdın mı?
Yok.
Ha, yaptırdım.
Niye telefon?
بقیه تایماشون چند بود؟
Böyle böyle tamamlıyorsunuz o zaman yarışı.
İnşallah, inşallah. Yarından sonra hava biraz daha güzel olur. Ha burası şu anda hava güzel, değil mi? Bu yaptığımız yarışımız 2020-22'nin Dünya Kayak Federasyonu'nun belirlemiş olduğu, FIS'in belirlemiş olduğu FIS Kupası yarışları. Şu anda Alp disiplininin bu yarışında şu anda 4 ülke ile beraber 5 ülke yarışmalara katılıyoruz. Toplamda gelen sporcu bizim Türklerle beraber, Türk sporcularımızla beraber 60 sporcumuz yarışmakta. Bu Türk sporcularımızdan 19 erkek, 12 bayanla Türkiye'yi biz de temsil etmekteyiz. Şu anda FIS'in delegesinin söylediğine göre bu fırtına çok da etkili değil çocuklar için. Bildiğiniz gibi bu bir doğa sporu. Onun için bu tür fırtınalar çok da engel değil ama belirli bir seviyenin üzerine çıktığı zaman muhakkak ki erteleniyor yarışlarımız. Şu anda öyle bir imkan gerek yok ertelemeye.